İkoWeekly kanalının yepyeni bir videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bu kanalda kripto dünyasındaki fırsatlardan ve ön satışlardan bahsedip bunları nasıl yakalayabiliriz onu anlatmaya çalışıyorum. Bugün bir proje inceleme videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bir Twitter hesabı açtım. Açıklama kısmına bu hesabı koyacağım. O hesapta e, çeşitli fırsatlardan bahsediyorum. Kimi zaman meme token paylaşıyorum. Örneğin son paylaştığım bir meme token vardı ve otuz x'e yakın performans sergiledi. Ee, bazen airdroplar paylaşıyorum. Ee, gelip bir göz atarsanız, takip ederseniz mutlu olurum ve videoya geçmeden önce de bir kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Gelin e, lafı daha fazla uzatmadan projemizi inceleyelim. Şimdi Cyber Arena Metaverse nedir? Cyber Arena Metaverse dünyanın ilk interaktif V R e, savaş metaverse'ü. Bu cümlenin meali nedir? Yani vurdulu kırdılı, dövüş, itiş kakış olan bir metaverse. Arkada da görüyorsunuz adamlar birbirini dövüyor. Ee, bu bir metaverse ve V R diyor. Yani sanal gerçeklik gözlüğüyle de bu metaverse'ü deneyimleyebilirsiniz diyor. Ve powered by Doge diyor. Yani e, bunu demesinin sebebi de şu arkadaşlar, bu proje Dogechain üzerine çıkacak. E, Dogechain'de bildiğiniz Dogecoin, Elon Musk'ın çok sevdiği Dogecoin'in e, blockchain'i Dogechain'de çıkacak. Hani Doge'den güç alıyor derken onu kastediyor. Ki burada partnerlerini görüyoruz. Hayda, bu kim baba ya? Daomaker buradaymış. Aa, ilk defa görenler beğensin. Dogechain var, GameFi var, bir de işte bir tane Capital var. Burada destekçilerini görüyoruz. Cyber Arena'nın e, Daomaker'da satılacak ve GameFi'da da satılacak. Ayrıca burada yok ama WePad Launchpad'inde de satılacak. Şimdi gelelim nerede satılacağını, hazır bunları görmüşken dediğim gibi Daomaker, GameFi ve WePad'de satılacak. Ee, ben Daomaker ve WePad üzerinden bu projeye başvurmayı düşünüyorum. Ee, birazdan hani nasıl başvururuz, ne yapmamız lazım vesaire onları da konuşuruz arkadaşlar ama şimdiden söylemiş olayım. Dediğim gibi Daomaker, GameFi ve WePad üzerinden e, Cyber Arena projesinin ön satışı gerçekleşecek. İşte burada Cyber Arena'nın oyununun hikaye mod şey, e, oyun modlarından bahsediyor. İşte bir hikaye modu var. E, bir lig modu var. İşte bu lig modunu normal herkes birbirini dövüyor. En iyi döven ligde birinci oluyor vesaire gibisinden. Burada oyunun modlarını anlatmış. E, ilgilisi olan, çok merak eden arkadaşlarım e, açıklama kısmına linkleri bırakacağım. Hani gelip bir göz atabilirsiniz.
<clears throat> Bakın burada dövüşçüler, savaşçılar var. Tabii ki bunlar da N F T şeklinde olacaklardır. Hani bunu, bu savaşçıları alıp bunlarla bam güm adam dövebilecekmişiz bu Metaverse'te. E, burada token'in kullanım alanları dediğim gibi N F T market pazarında kullanılacak. E, oyun içi kullanılacak. İşte staking olacak her, yani her zaman olduğu gibi. E, turnuva ödülleri, sonuçta bu bir kav-, dövüş, bir müsabaka olacak. İşte kazananlar ödüllendirilecek tokenle vesaire vesaire. Token'in kullanım alanları da bunlar. E, burada bir demosu var. İsteyenler, dileyenler gelip demoyu da izleyebilir. E, dediğim gibi kabaca proje bu şekilde. Gelin biz şimdi bir de tokenomics'ine bakalım. E, ardından Daomaker üzerinden detaylara da bakalım. E, nereden alabiliriz onu da konuşalım. Tokenomics'e girelim. Total arzımız, arz, arzımız ne? Ha, total arzımız beş, beş milyar arkadaşlar. Total arzımız beş milyar. Az önce dediğim gibi Dogechain ağında, e, bu projeyi göreceğiz. E, biz public, e, aşamadan katılacağız. Şurada bir tablo vardı. Heh. E, burada daha detaylı, burada başka detaylara ulaşabiliyoruz detaylı şekilde. E, public için yüzde yirmi beş listelemede dağıtılacak diyor. Yani tokenlerimizin çeyreği listeleme anında cebimize gelecek. Ardından üç ay boyunca herhangi bir dağıtım yok. üç ayın ardından on beş ay boyunca, e, lineer dağıtım. Yani diyor ki çeyreğini vereceğim sana listelemede, sonra üç ay boyunca taksit yok. Ardından kalan yüzde yetmiş beşi on beş ay boyunca aylık yüzde beş, yüzde beş vereceğim. Şimdi bu, e, biraz ağır bir vesting. Şöyle ağır. Proje dört x yaparsa hiçbir sıkıntı yok. Ana parayı alırız. Ardından nereye giderse gitsin. Ardından kalan yüzde yetmiş beşi, yani bakın, e, şöyle söyleyeyim. üç ay bekletecek, on beş ay dağıtacak. Aşağı yukarı bir buçuk yıl sürecek bunun taksidi. Hani bir buçuk yıl içerisinde bu proje ne olur onu kimse bilemez. <clears throat> Ama biz her zaman en kötü senaryoyu kendimize hazırlamak istediğimizden bu projenin bence bir dört x yapması gerekiyor. Yapar mı yapmaz mı onu Allah bilir ama hani, e, orasını değerlendireceğiz. Orasının risk, e, kazanç risk hesaplaması herkes için farklıdır zaten. Kimisi hani yüz dolar atar umrunda olmaz ama kimisi için yüz dolar çok kritik bir paradır. E, gelin Daomaker üzerinden, e, biraz daha detaylı tokenomics'ine bakalım. Şimdi burada dediğim gibi total arzımız beş milyar. İlk market cap'imiz dokuz yüz yedi bin dolar. Yani hemen hemen düz dokuz yüz bin dolar diyebiliriz. yüzde yirmi beş elimize geçtik, geçecek listelemede. Yani dört x yapması lazım. Yani üç buçuk dört milyon dolarlık bir market cap'e oturması lazım listelemede. Yapar mı? Yapabilir. Sonuçta bir Daomaker projesi. E, Daomaker projelerin çoğunuz biliyorsunuz. E, Yani dokuz yüz yedi bin dolar ucuz diyemem ama o çok pahalı hacı da diyemem. Hani ortalama bir market cap. Ee, dediğim gibi kendimizin e, hesaplamamız lazım. Herkesin kendisini hesaplaması lazım. Risk kazanç faktörünü. Hani burada hayal satamam. Hacı bunu alın uçacağız diyemem. Ben sadece şu an bilgileri, incelemeleri gösteriyorum ama şahsen ben katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Az önce anlattığım gibi biz public sale'den katılacağız. yüzde yirmi beş ilk listelemede üç ay boyunca hiçbir şey yok. üç ayın sonunda her ay yüzde beş yüzde beş dağıtım, taksitlenme devam ediyor. Fiyatını konuşmadık. Gelin fiyatını konuşalım. E, fiyatını burada görüyorsunuz. sıfır nokta sıfır sıfır bir üç sekiz. Bunu nasıl okuyayım abicim? Bu nasıl bir fiyat? E, beş milyar arza göre bu fiyatı oran orantı yaptığımda bana dediğim gibi o bedava demedim ama o çok pahalı demedim. İlk market cap'te ortalama, fiyat da ortalama. Hani Daomaker'ın bu işin içinde olmasına güvenip risk almak isteyenler deneyebilir. Yani imkansız bir e, durum yok ortada. Kazanç da getirebilir. Belki on x yapar. Bilinmez. E, ama vesting biraz can sıkıcı. Çünkü bir buçuk yıl kripto piyasasında çok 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 uzun bir süre. Listelemede bizim bu işi dört x yapıp çözmemiz lazım diye düşünüyorum. Ee, anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Daomaker üzerinde de kabaca şunu söyleyeyim. Daomaker'da her zaman iki tane pool açılır. Burada da görüyorsunuz Public Pool ve D A O Holder Pool'u denen iki farklı pool. Public Pool'a katılmak için cüzdanınızda beş yüz dolar değerinde kripto varlığı olması yeterli. D A O Holder'dan katılmak istiyorsunuz da e, belli miktarda D A O token alıp stake etmeniz lazım. Şimdi ben bunu burada uzun uzun anlatmayacağım çünkü kanalımda çok detaylı bir Daomaker kullanım rehberi mevcut. Bu platforma hakim değilseniz veya yeni yatırımcısı olmak istiyorsanız e, Daomaker rehberimi kesinlikle izleyin. Sadece Daomaker değil, GameFi'de ve WePad'de de satılacak. E, WePad ile ilgili de kanalımda bir rehber mevcut. Maalesef GameFi ile ilgili henüz bir kullanım rehberi çekmedim. Ama en yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. E, dediğim gibi açıklama kısmında koyacağım. Şu yukarı kartlara da koyacağım sürekli. Daomaker ve WePad kullanım rehberlerini kanalımda bulabilirsiniz. <clears throat> Affedersiniz. Heh. Yani realistik bir inceleme yapmak istedim. Uçar kaçar demiyorum. E, ama kendiniz riskinizi hesaplayıp bir deneyebilirsiniz. En azından videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada da işte GameFi'da da satılacağını görüyoruz. Ben Daomaker ve WePad üzerinden şansımı deneyeceğim. Sizler de bu üç Launchpad'den istediğinizi seçip şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kafanıza yatarsa. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanala destek olmak için abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın.